Dur, bu benim karpuzum.
Hayır, ben taşıdım. O yüzden benim.
Eğer bırakırsan sana istediğin tatlıyı alırım.
Gerçekten mi? Ama yine de bırakmam.
İnatçılık etme Limon, bırak, yememe izin ver. Ah! Sanırım belimi kırdım.
İşte çok sert çekiştirmenin sonucu.
Peki Limon, eğer beni etkilersen ayaklarımı baş aşağı yıkayacağım.
Tamam, yeteneklerimi göstereceğim. Bu karpuzu ikiye böleceğim ve içini kazıyacağım. Biraz meyve keseceğim. Soğuk bir içecek ekleyeceğim. Ve işte hayatınızın en iyi karpuzu.
Aman tanrım, çok iyi görünüyor. Fena değil ama tadının kötü olduğuna eminim.
Baksana, o kadar kolay yutuyor ki.
Bu harikaydı, karnım doydu.
Olamaz, hepsini bitirdi.
Aslında karpuzu kendim yiyebilmek için hepsi numaraydı.
Peki, şimdi cezanı çekme zamanı.
Ah hayır.
Annemi kızdırmak çok eğlenceli.
Arkadaşlar lütfen beğenin, abone olun ve beni limonun cezasından kurtarmak için yorumlara karpuz yazın.